Evet, Mira Dinozor Müzesi'nde. Heyecanlı mısın Mira? Evet, Mira dinozorları görecek. İle beraber Tabiat Tarihi Müzesi'ndeyiz. Dinozorlar göreceğiz. Eski fosil hayvanlar göreceğiz değil mi? Mesela gösterelim. Buradaki dinozor gibi. Bu dinozor değil, malahit. Evet. Şuradaki dinozor gibi. Dinozorlar göreceğiz.
Buraya bak, arkada da ne var?
Nerede?
Tam arkamızda.
Tam arkamızda ne var Mira? Fil var. Bak file bak. Bak şimdi göreceksin. Bak file bak.
Bu büyük fil, o da yavru fil.
Evet, bu büyük fil. Bu büyük fil.
Yavru fil.
Bu da yavru fil.
Hem de burnu çok uzun.
Evet, burnu çok uzun bunun.
Yere değiyor tam.
Evet.
İçeri.
Buraya giriyoruz. Evet. Bakalım neler var içeride. Hazır mıyız? Bekleyelim.
Çok güzel.
Mira salyangoza bak. Kocaman. Gördün mü?
Gözüne bak. Böyle solungaçları var.
Evet.
Otobüs gibi duruyor.
Evet, ahtapot gibi.
Bak.
Bak yüzüyorlar kocaman.
Evet.
Kocaman müzedeyiz.
Bunlar ne biliyor musun? Mamut.
Bak.
Evet. Gel beraber bakalım. Wow. Gerçek gibi değil mi?
Mira?
Bak dişlerine bak, sipsivri.
Nasıl dinozorlar?
Güzel.
Ayaklarına bak, tırnakları kocaman.
Nasıl bir dinozor var burada?
O da uçuyor.
Anne bak oraya.
Var yukarıda uçuyor.
Mira?
Ama 3 yaştayken çalışıyordu.
Çalışıyor muydu?
Mira'yı buraya oturt. Mira bak. Şimdi buradaki dinozora bakıyor Mira. Gösterelim size de değil mi? Evet. Arkadaşlar da dinozora bakın de. Dinozorun iskeleti bu, biliyor musun Mira?
Biliyorum.
Evet, bu bir dinozor iskeleti. Nasıl ama? Çok tuhaf değil mi? Evet, bir de şurada ismi yazıyormuş. Evet. Vay, şuna bak ya.
Kafatasına bak, ne kadar büyük.
Evet. Mira çok şaşırıyor musun sen buna?
Evet.
Okul tatilinde Mira'yla dinozorları görmeye geldik. Dinozor fosillerine. Evet. Evet Mira.
Mira bak. Bu ne?
O deniz yıldızı.
Vay, burada ne?
Evet.
Evet, deniz yıldızlarının fosilleri.
Bak şu siyah olan da deniz kestanesiymiş.
Ah.
Evet.
O da deniz yıldızı, bu da.
Bunlar da. Bunlar.
Bunlar da deniz kestanesi ama değişik.
O da ne? Evet, farklı.
Değişik bunlar, evet.
Bakalım buraya bak.
Gel gel, bunlar taşlaşmış deniz anaları.
Aa!
Evet, görüyor musun Mira?
Hı hı.
Taş.
Bunlar ne biliyor musun?
Aa, oraya bak.
Evet, onlar denizin altındaki görüntüleri. Bunlar çok önce yaşamışlar, ölmüşler, fosil olmuş. İzleri kalmış bu taşların üstünde. Bak şuradakine bak.
Anladım.
Çiçek gibi bak. Görüyor musun?
Duruyor.
Şekli çiçek gibi.
Hı hı.
Neymiş bunlar? Fosil.
Fosil.
Evet. Bakalım başka neler var. Bunlar da fosiller ama çok belli olmuyor aslında, değil mi?
Evet.
Bak bunlar da taşlar.
Derisi dikenlilermiş. Mira bak.
Bu bir deniz canlısı.
Vay.
Taşa yapışmış. Bakın bir. Taşa yapışmış bir deniz canlısı.
Görüyor musun?
Yıl ne zaman? 250 milyon yıl önce.
Oo, 250. Wow. Gel bakalım başka neler var. Evet. Gel. Koş koş koş.
Ne?
Aa!
Ne var burada?
Neymiş bu?
Bu neye benziyor? Değişik isimleri var bunların. Evet.
Salyangoz gibi değil mi kabuğu?
Hı hı.
Evet, orada salyangoza benziyor bunlar.
Şu neymiş? Mürekkep balığı.
Taşlaşmış bunlar, biliyor musun?
Fosil.
Evet.
Bunlar %100 hep denizin altında çıkartılıyor, değil mi?
Evet.
Bak daha büyüğü.
Evet, bu en büyüğü.
Hangisi daha büyüğü? Evet, bu daha büyük.
Mira bak. Burada da neymiş? Eklem bacaklılar varmış. Gel.
Evet Mira. Nasıl Mira, beğendin mi buraları?
Gel buraya bakalım.
Hı hı.
Beğendin mi?
Evet.
Gel.
Oraya bakmak istiyorum.
Hadi bakalım.
Evet. Burada da değişik değişik canlılar var.
Aa bak.
Ne o?
Evet.
Evet, şey balığı bu. Mürekkep balığı.
Yumuşakçalar. Evet.
Evet. Squid. Kalamar, kalamar işte. Kalamar bu.
Bakalım neymiş başka.
Baksana bir oraya.
Mira,
Hı?
görüyor musun?
Görüyorum. O ne?
Vay. Ne bu?
O ne?
Salyangoz gibi bir şey.
Salyangoz değil bu. Bu denizde çıkan bir şey.
Ama bak kabuğu da benziyor aslında.
Evet. Evet, salyangozmuş. Deniz salyangozu gibi.
Bak bu kıvrım kıvrım, görüyor musun?
Hı hı.
Bakalım başka neler var. Aa bak bunlar da minik. Biz de denize gittiğimizde toplamıştık değil mi bunlardan?
Tekrar toplayalım mı bunlardan?
Evet.
Hatta bunlardan kolye yapabiliriz. Olur mu?
Olur. Şu ne?
O da salyangoza benziyor. Bak bunlar da deniz kabuğu.
Hı. Bak.
Evet.
Deniz kabuğu.
Böyle ne yapıyor? Bak böyle böyle açılıyor değil mi?
Hı hı. Biz de ondan toplamıştık.
Evet. Gel şu tarafta var başka şey.
Oo.
Onlara bakalım.
Oo.
Bunlar da yosunlaşmış yosun hayvancıklar diyor. Bunların ismi neymiş?
Mercan.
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 Bunlar denizde böyle yüzüyor. Böyle yumuşaklar.
Denizin altında parıl parıl parıldıyorlar bunlar, biliyor musun?
Evet. Ama denizden çıkardıklarında çok böyle taş gibi sert oluyor. Bak buralarda var.
Bu ne?
Bak bak tavandan bir şeyler sarkıyor. Görüyor musun? Onlar sarkıt. Bu yerdekiler de dikit. Çok karanlık burası, gördün mü?
Gördüm bak onu.
Evet.
Adamı gördün mü?
<laughs>
Mira gizemli mağarada.
<laughs>
Bunun bir gizemli mağarada şarkısı vardı.
Ya ben bilmiyorum onu.
Ben unuttum.
Bakarız, araştırırız, olur mu?
Evet.
Nereden çıktın Mira?
Mağaradan.
Mağaradan çıktı.
Evet, başka neler var bakalım. Haydi.
Orada ne?
Mira buna bak, görüyor musun?
Evet. Bak bu denizin altında böyleymiş. İhtiyozormuş ismi.
Onun da kemikleri var mı?
Görüyor musun? Evet, bu kemikleri. Gördün mü kocaman?
Hı hı.
Buradan mı geldin? Buradan gelme.
Mira, şuna bak.
Bu neye benziyor? Bir timsahın ağzına benziyor değil mi?
Hı hı.
Bak timsah ağzıymış burası.
Bilmiyorum.
Bunlar da yırtıcıymış. Dişlerine bak. Bu çenesiymiş. Mira. Hayır, çok korkunç.
O ne?
O da çita.
Aa, fil.
Evet.
At.
Aa, bu ne? At kafası.
Hı hı.
<laughs>
Dinozor at kafasına benziyor.
Bak. Bu da ayakları.
Dinozor kafasına benziyor.
Evet, dinozor kafasına benziyor, doğru.
Zürafa.
Zürafanın kafası. Bu da bacağı. Gördün mü? Kocaman. Bu ne? Bu da domuz.
Domuz mu?
Peppa Pig var ya, onun gibi.
Hı.
<laughs> Evet.
Domuz mu? Ah. Bu ne ya?
Bu da boynuzlularmış.
Eşek mi?
Koyun keçi kafası gibi bir şey.
Hı hı.
Bak. Bu dev gergedanmış. Dev. Görüyor musun? Daha da büyük.
Kemiğine bak.
Kocaman.
Hı hı.
Ege dev gergedanmış bu. Aa Mira, bu ne?
Ne bunlar?
Flamingo.
Evet.
Neymiş?
Flamingo.
Evet, flamingo.
Uçamayan bir flamingo mu?
Evet. Bunların renkleri hangi renk oluyor sonra?
Pembe.
Mira buraya bak, Mira gel buraya bak, buraya bak.
Evet.
Ne var burada? Görüyor musun? Ne var?
Wow. Neymiş bu?
Baykuş.
Baykuş var. Kelaynak varmış.
Kuş. Kuş mu var bir de?
Bir de evet, şu ne? Baykuş. Puhu diyordu ya.
Aa.
Evet. Gel başka ne var bakalım.
Baykuş.
Mira bu ne?
Bilmiyorum.
Deniz kaplumbağası. Bu peki ne? Bu da yumurtaları. Gel.
Yavrusu mu çıkacak?
Evet. Bak.
Aa, o annesi oradaki yavrusu.
Görüyor musun? O da yavruları, evet.
Ay bu da ne?
Bu ne?
Tilki. Aman Allah'ım. Tilkinin yanında ne var? Kabuğuna çekilmiş. Bir kaplumbağa daha var.
Bilmiyorum.
Dişlerine bak, çok sivri.
Evet.
Mira buraya bak.
Aa, bu ne?
Bilmiyorum.
Akbaba. Kızıl akbabaymış. Kanatlarına bak ne kadar geniş.
Evet.
Ah, bu ne?
Bilmiyorum.
Bu bir deve kuşu.
Bu deve kuşu.
Evet, yavruları çıkacak.
Evet. En büyük yumurta ne yumurtası biliyor musun? Deve kuşu yumurtası. Biz hani sabahları yumurta yiyoruz ya. O tavuğun yumurtası küçücük. En büyük yumurta da deve kuşu yumurtası.
Bu deve kuşu yumurtası. Yumurtası büyük olur deve kuşu.
Wow. Çakıl kuş. Bunlar da neymiş? Kartal var, şahin var. Bunlar yırtıcı kuşlar. Görüyor musun kanatları?
Çita gibi duruyor.
Wow.
Ne bu Mira? Mira bu ne?
Bilmiyorum.
Leopar mı? Evet, leopar bu. Bu bir leopar.
Ah.
Yanda ne varmış?
Aa, burada neler var bak.
Aa. Bak şu nasıl böyle kıvrılmış, kafasını kaldırmış.
Aa, yılanlara bak Mira. Nasıl yılanlar var burada?
Mira buradaki ne?
Ne Mira bunlar?
Kuşlar.
Bilmiyorum.
Kuşlar var çeşit çeşit. Saksağan var. Baykuş var. Aa, şu baykuşa bak kocaman.
Keklik var.
Mira baykuşu gördün mü şurada?
Pençelerine bak. Ne kadar sivri.
Ayaklarındaki mi?
Evet. Bak bu kuzu.
Oradaki tavşan minnacık.
Me diyor değil mi?
Ama oradaki tavşan minnacık. Bak bir de şey var.
Kirpi.
Neymiş Mira o?
Kirpi ya.
Evet, kirpiye bak.
Kirpiye dokunabilir miyiz biz? <laughs> Elimize batar.
Hayır. O yüzden dikenleri var.
Evet doğru. Gel.
Tavşanlara
Evet çok tatlı.
dokunabiliriz.
Bak ne varmış?
Ah. Bu ne? Ördek mi?
Ördekler.
Ördekler.
Bak bak.
Suda yaşar. Hı. Oraya gidelim.
Bunlar da suda yaşamış. Su kuşlarıymış bunlar. Gördün mü?
Yavrusu da var.
Evet. Bebişi de var.
Ah.
Bunlar da kuşlar.
Hepsi mi?
Evet bak, yeşil başlı ördek.
Ama onlar denizde yaşamaz.
Evet, bunlar ne yapar? Mira bak, ağaçta yavrusu, yuvası var. Benziyorlar birbirlerine.
Evet.
Gördün mü leoparı?
Ortadakilere bak Mira. Şunlara bak. Köpeğin büyüklüğünü görüyor musun?
Nerede? Ama.
Geyiğin boynuzlarına bak. Upuzun.
Evet. Bak, o nereye çıkmış?
O bir keçi.
Nereye?
Tırmanmış oraya.
Evet.
Mira bak. Bunları şöyle alayım ben Mira'yı. Evet. Nasıllar hayvanlar? Nasıl görünüyorlar değil mi?
Hı hı.
Karayla tarih müzesindeyiz. Ne tarihi? Ne tarihi müzesindeyiz anne? Annesi?
Tabiat Tarihi Müzesi.
Tabiat Tarihi Müzesi'ndeyiz. Dinozorları görüyoruz, hayvanları görüyoruz. Neleri görüyoruz başka Mira? Kuşları.
Kuşları. Bir de baykuşları.
Baykuşları bak şimdi bir şeye bakacağız. Bak şimdi arkadaşlarına bir şey göstereceğiz burada. Bak görüyor musun dinozorlara bak. Arkanı dön bak sen. Arkanı dön bak. Dinozorlar. Değil mi?
Bak iki tane uçan dinozor var.
Evet. Evet şöyle dinozorları gösterelim.
En yükseğe çıkıyoruz.
En yükseğe mi çıkıyoruz?
Hı hı.
Mira bunlar ne böyle?
Geldi.
Efendim? Hala mı geldi? Mira bunlar ne böyle?
Bilmiyorum.
Koş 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 bak oraya bak.
Aa, ne kadar güzel.
Bak bak vay.
Kar yağmış, kar kar. Ay çok güzel.
Kar. Bu camlar buz. O da kar.
Ha, kaya tuzu onlar.
<laughs> Kara benzi, evet.
Au.
Mira bak. Çok güzeller değil mi?
Hı hı.
Bak.
He? Wow, şuna bak.
Buna mı?
Kuars.
Bunu mu?
Bu.
Şu mu?
Evet.
Hangi renk Mira bunlar?
Onlar mor renk.
Evet.
Anne nerede?
Geliyor. Mira buraya koş gel. Burada neler var? Bak orada neler var. Buraya koş. Bu içeri, bu içeri, buraya, buraya, buraya. Evet koş bakayım. Bak orada neler var. Gel. Gel gel buraya gel gel.
Aa, bu da ne?
Evet Mira bunlar da ne böyle? Bak.
Bu ne böyle tuhaf?
Bunlar eski insanlar.
Tuhaf ses.
Eskiden yaşamış insanlarmış bunlar.
Evet.
Acaba bir şey mi? Gerçek mi böyle doldurmuşlar mı?
Ne yapıyor burada?
Ben şeye bakacaktım. Nerede?
Neye bakacaktın?
Şeye bakacaktım. Nerede ki?
Ona da gideriz dediğin neyse artık ona da gideriz.
Ha, şuna bakacaktım.
Aa, bak eski insanlar böyle yaşıyormuş biliyor musun? Dağlarda yaşıyormuş.
Hı hı.
Çok eski insanlar dağlarda yaşarmış bak. Görüyor musun?
Kaç tane var?
Evet. Çok eski insanlar. Bak eski insanların evleri. Görüyor musun evlerini?
Evin çatısına çıkıyor.
Evet, eski insanlar böyle yerde yaşıyor.
Eksi insan.
Bak bu eski insan ne yapıyor biliyor musun? Burada zeytinyağı yapıyor sanırım. Gördün mü?
Aa, orada bir delik dur.
Evet, deliği gördün mü? Oradan da burada da pişiriyorlarmış. Bunlar da böyle ocaklara, fırınlara benziyor. Bu ne biliyor musun?
Aa.
Bakalım bak şurada neler var. Bu bir mermer. Eskiden çıkarılan mermermiş. Mermerin şeklini görüyor musun Mira?
Evet.
İn.
Evet. Mira dinozorlara bak. Nasıl dinozorlar Mira bunlar?
Bak oraya.
Şöyle yap. Nazlı Mira şöyle yap.
Kemik dinozoru mu?
Evet, bu büyük dinozor.